Takıma bakıyoruz. İki takım var. Karşısı Almanya, bizim takım Amerika. Ben üst teğmenim. Şu anda bizim takımımızda bir adet binbaşı var. Ve ağır tank avcısı aldı. M36 Jackson isimli paşa aldı. Benim umurumda mı değil. Çünkü ben tank oynamıyorum kardeşim. Ben kazanmaya oynuyorum. Kazanmaya oynarken de düşman tanklarını yıpratmayı... Kardeşim çok gidiyorsun. Kardeş. Telefona ne oldu ya? Yeniden başlıyor falan. Ne ayaksın sen? Telefon. Telefon, telefon. Telefonumu eklediler. Bak alanı almaya başladılar şimdi. 12 adet bot var karşıda. Bizde de 12 adet bot var. Bu botlar ortada buluşuyor. Tamam mı? O kadar buluşuyorlar, yapışıyorlar. Dağ taşa sıkıyor gerizekalılar. Ya şurada koşarken bile kafama mermi isabet edebilir. Bizim adam düşman tanklarıyla çatışmaya başladı. Çatışsın dediğim gibi. Benim amacım şu an düşman tanklarıyla 1v1'de kapışmak değil. Benim amacım orta noktaya gidip düşman botlarını düşman silahlarıyla, hani bir tane düşman silahını kafasına sıkıyorsun, düşmanın silahını alıyorsun. Mermi de var, sağlık kutusu da var etrafta. Oralardan mermini, sağlığını, alayını alıp düşmanları öldürüyorsun. Yapman gereken şey bu. Ortaya yani tank puanını nasıl kasacaksın? Çok basit. Adamları ana bacı sövdürterek kendini. Siper edeceksin yani. Geleceksin, diyeceksin ki adamların kulağına bugün bana küfür edeceksiniz lan köpek diyeceksin. Nasıl yani diyorsunuz. Bir tane Panzerfaust alıyorsunuz. Panzerfaust da var. Bak bir adet C1'e yakın bir ses var böyle. Panzerkampfwagen isimli tankın silahının sesini duyar gibi makinesi. Bir adet aldınız bunu. Düşman tankını gördüğünüz yerde paletine sıkıyorsunuz. Hareket kabiliyeti kısıtlanıyor. Hareket edemiyor. Bundan faydalanaraktan da ne yapmış oluyorsunuz? Düşmanın inmesini sağlıyorsunuz. Düşman tanktan inince kafasına sıkıyorsunuz. Tankına biniyorsunuz. Tankını hızlı çalmak için de bir tank tutuluyor.
Buraya gelme. Kolsuzum lan ben. Emir Grant modunda böyle mi oluyor? Emir Grant, Emir Grant, Emir Grant, Emir Grant. Bir mermi. Kafadan vuruyor. Oğlum adama bile denk gelmedi. Bizim adamın tankçı patladı. Piyade piyade. Sıfırlayayım da geldim olmaz.
Adamlar sayesi de okumuyor herhalde ya. Sürekli düşman vuruyoruz piyade tüfekleriyle. Tankımız yok. Anlayın da gelin ortaya. Göklalelerine bak. Şöyle bir ananı sikeyim. Tiger 1.
Bak. Hadi tamire in. Tamire in bebeğim. Tamire iner misin? Düşman tankı. Avradını sikeyim senin ya. İlk ben sıkayım, ilk ben sıkayım, ilk ben. Ulan! Panter'i alamadım Tiger'la ya. Ağzınıza sıçtım ama. Ah! Benim adam sikti size. <laughs> Çok eğlenceli. Sık lan ona. Sık, yok et onu.
Orada ne Ali Cengiz oyunu dönüyor be kardeşim. Orada ne Ali Cengiz oyunu dönüyor be. Tank tamir ediyor. Tank. Islık. Mahalle Ankara ıslığı bu. Toplan toplan. Apache'ler Rusya'dan Gopnikleri gönderin anasını satayım. Panter G'yi kullanalım. Roketine denk geliyor, gördün mü sen? Aga Panter kullandım, Tiger kullandım. Daha ne istiyorsunuz anasını satayım? Ne olsun? Şu adamı ben nasıl alamadım önden Tiger'la ya? Tank, anti tank mayını atıyor bir de bak şerefsiz. Yan yana doğmuşlar Tiger 1'de. Atlıyor. Herife şarjör boşalttım. Öl artık ya. Arkaya da mayın döşemiş push. Abi ben daha ne yapayım tek başıma anasını satayım. Tek başıma bütün düşman tank şeylerini aldım ya tek başıma. Tiger çaldım, Panter çaldım. Daha ne yapayım anasını satayım ya. Adamlar piyade oynuyor biz gibi. Anti tank mayını oynuyor İbne Gavat. Push.
Bende kaldı, ben de biliyorum adamı. Spotlasana. Allah belanı vermesin. Nereden görüyorsun? Bizim tank. Benim nişan alıyorum. Niye spotlamıyorsun kardeşim? Şaka gibi birader, şu spotlamıyor ya. Başka bir tank sıkıyor burada. Aynen. Panter. Tabancanın yine de ortayı tutuyor.
Roket çektiğine göre buraya birisi roket bakıyor. Sıkma lan. Sıkma sıkma tanka sıkma! Sıkma! Allah belanızı versin. Yapay zeka tank bitti bitti. Tank öldükten sonra niye sıkıyorsunuz? Sıkmayın tank. Bu benim tankım artık. Tank. Paletini alınca bir tane Panzerfaust palete tek atıyor.
Beddua ettiler. Ay. Bak. Masaüstü kaydı yapıyorum. Bir daha yapmam. Günlük ödülden yani 7300 aldım normalde. Puan muan da kastım. Kaç para gitti dersin? 24 gitti. Bak 7000 geldi. 9000 olmasının nedeni gazi üyeliği geldi. 7000 geldi. Bak normalde bak gazi bonusu da yazıyor toplam. 7327 geldi. 24 gitti. 7300 geldi. 24 gitti. Şerefsizce oynarsan böyle oynarsın. Hani adam gibi oynasaydım alırdım M36, alırdım Sherman Easy 8, E3 işte A3 Easy 8. Giderdim karşılarına 1v1'de götüme şapla atarlardı o Tiger 1'le Panther'le. Beni gönderirlerdi. <coughs> 3 evet oğlum ölüyordum lan. <coughs> Ne oldu peki böyle yapınca? Bir de tamir yani 10.000 gelirdi ama 5.000 6.000 giderdi. Şu tankın spawn maliyeti 700. Şu tankla spawn olduğunda 700 veriyorsun. Normal mermisiyle sıktığında 8, 9, 10 veriyorsun. APCR sıktığında 14 veriyorsun. Patlayıcı sıktığında 30 veriyorsun. Her mermisinde. Ya yedek silahları veyahut da yedek silahçıdaki mermilerin yenilenmesini hasar aldığında onarım masrafını saymıyorum bile. Şuradaki onarım masrafını saymıyorum bile. O yüzden bu şekilde İbnece oynayacaksınız. Hadi ben kaçayım artık. VF5 geçeyim yeter ya. VF5'im nerede ya? Oyna. <laughs>